Biliyorsunuz ki e, şu anda da Lefkoşa'dayım ben. E, benim değer verdiğim güzel dostlarımın yanındayım. E, zaten bu akşam oldu. Bu akşam sahnem var. Cumartesi akşamı. E, güzel mekanım, şaheser mekanım.
Güzel mekanımız Keyifli Akşam.
Ben başka bir mekan tanımam.
Üstüne yok.
Üstüne yok çünkü. Üstüne Devran Çağlar da yok.
Neresi burası? Keyifli Akşam.
Keyifli akşam tabii ki.
Meyhane Taverna.
Meyhane taverna. İnanılmaz muhteşem. Zaten her şeyimiz, yemeklerimiz, her bir şey çok güzel.
Bugünün akşamında yıkılacak burası, ne olacak?
E ben güzelim, ne olacak? Yıkılacak tabii ki. Efendim herkesi çok öpüyorum. Tüm sevenlerimi, kalben sevdiğim insanlarımı, tüm güzellikleri, tüm güzel insanları, tüm fanlarımı. Kıbrıs'ta da inanılmaz güzel bir fanlarım var. Yazışıyoruz. Saygıdeğer menajerim Engin Can'dan zaten biliyor kendisi.
Evet.
Ve bu akşam biliyorsunuz ki buradayım. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Çıkıp çıkıp geliyorsunuz.
Ah. Ben hep yenilmeye mahkum muyum?
Bir de şarkı. Ben hep ezilmeye mecbur muyum? İtirazım var bu yalan dolana. Benim onunla ne zorum var ki? E devamı bu akşam.
Helal, aynen. Bu akşam burada. Hoşça kalın.